Selamünaleyküm beyler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, haliniz vaktiniz yerindedir. Neyse, bugün farklı bir konuyla geldim. Bugün film veya dizi değil de daha çok feminizmi eleştirmek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Feminizm dediğimiz zaman genelde biz şu anki bizim genelde kadınlar, kızlar, genellikle genç kadınlar daha çok batı örnekli feminist karakterleri örnek alıyorlar ama bence bu yanlıştır. Neden yanlış derseniz bunlar yani batıdaki feminist karakterler tamamen kurgusaldır, kurmacadır. Onun dışında şimdi Türk kızlarının aslında örnek olarak alması gereken kadın karakter geçmişimiz bizim böyle kahramanlarla dolu. Öyle çok eskiye gidip herkesin bildiği Tomris Hatun falan demeyeceğim. Yani Kurtuluş Savaşı dönemi var mesela. Kara Fatma var, Şerife Bacı var. Yani say say bitmez. Saymı bir daha isim bilinmeyen kimler vardır hatta. Hani örnek olarak bunları almak yerine Batı'nın kurgu adı, kurgusal karakterleri alıyor. Ama şimdi şöyle bir şey var tabii. Bütün filmler, diziler, bu medya vesaire, cart curt hepsi Batı'nın elinde olduğu için mecburen bizim kızlar da onlara örnek alıyor ama tabii şimdi hata şimdi bizim kızlarda değil. Yanlış anlaşılmasın. Bizim hatamız bizim o kahramanlarımızı göstermemiz. Hani mesela bir Kara Fatma filmi yapılır ya da Nene Hatun filmi, dizisi. Bu karakterlerin dizileri, filmleri yapılıp gençlere tanıtılacağına biz gidip Çakallarla Dans gibi saçma sapan filmler, diziler yapıyoruz. Yani <laughs> çok saçma. Ulan bizim tarihimiz var ya, başka ülkede olsa var ya, özellikle böyle Avrupalı bir ülkede olsa var ya neler yaparlar. Ama biz hiç bir şeyin değerini bilmediğimiz gibi bunun da değerini bilmiyoruz. Hani aslında burada ben kadınlara, kızlara kızmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hani tabii illa ya ben şimdi feminizmi eleştirdiğim için kesinlikle yanlış anlaşılacak büyüktü de onda sıkıntı yok da hani aslında dediğin gibi ön plana çıkartmamız lazım bu karakterleri ama biz çıkartmıyoruz. Öyle abuk subuk nerede saçma sapan şeyler var. Genelde onların filmini yapıyoruz ama dediğim gibi Kurtuluş Savaşı zamanındaki kahraman kadınları öne çıkarsak belki gençlerimiz bunlara özenecek. Ama yapmıyoruz. Artı bir de şimdi şunu da diyeceğim. Hazır bu feminist olayına girmişken ben bundan yaklaşık bir 4-5 ay önce bir tane Video izledim X'te. Artık Twitter'da değil X diyoruz da X'te şeydi konu. Ha, bir tane OnlyFans yapan bir abla bir konu kalmış. Abinin biri programına böyle YouTube tarzı program yapıyor herhalde abi. Orada işte o kadını övüyor, tamam mı? Hani ya şimdi ben yanlış anlaşılmak istemem de hani şimdi ben orada kadını yargılamıyorum. O kadının özgürlüğü, istediğini yapabilir, hiç problem değil. Beni alakadar etmez. Sadece şunu demek istiyorum. Örnek gösterdi yani. Öyle oradaki sunucu abi öyle bir övüyor ki kızı. Hani öyle kutsallaştırıyor ki işte yaptığın doğrudur. Yanlış bir şey yok. İşte sen kadınların kahramanısın. Kadınların gücünü gösteriyorsun vesaire diye övüyor ama bu yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü o ablamız, ben o ablayı yargılamak için söylemiyorum. Kolay yolu tercih etmiştir. Çünkü ya şimdi beyler açık konuşmak gerekirse ya dünya çapında belli bir şey var yani. Kadın bedeni dikkat çeken bir şeydir. O yüzden o abla kolay yolu seçmiştir. Hani basit yolu seçmiştir. Aslında güçlü olan zor yolu seçer. Yani zor yol dediğimiz nedir abi? Mesela şimdi burada kadınlara haksızlık etmeyelim. İşte öyle okuyup öğretmen olan, ne bileyim mühendis olan, doktor olan, zor yolu seçen bunlardır. Çünkü aklını kullanıyordur, bedenini değil. Bir kadın bedenini kullanırsa basit yolu seçmiştir. Ama aklını kullanan kadın benim gözüme daha güçlüdür. Yani aslında oradaki abla burada kadınları da kötülemek istiyor. Yani istemiyordur da kötülüyor gibi bir şey gözüküyor. Çünkü dediğim gibi o kadın, o abla orada basit yolu seçmiş. Ama oradaki abi bunu överek gençlere bunu şey yapıyor. Örnek gösteriyor. Örnek gösterdiği zaman da problem oluyor. Yani örnek göstereceksin abi. İşte sırada dirseğini çürütüp aklını kullanıp öğretmen olan veya doktor olan bir ablayı göster, çıkart oraya. Onu öv. O övülmeyi hak ediyordur. Aslında kadının gücü zekasıdır. Yoksa öyle bedenini kullanarak her kadın bir yerlere gelir. Sıkıntı olmaz. Ama tabii ya o abi de hakkı ne yapsın? O da öyle prim kasıyor daha. O da gariban, o da işinde gücünde. Ama dediğim gibi bence yanlış yani. Ama değişmez abi tabii, bir şey yok. Ben sadece burada bunları eleştirmek için konuşuyorum. Bunlar da benim tamamen kendi kişisel görüşlerimdir. Herkesinki farklıdır, hiç problem değil. Katılırsın, katılmazsın. Sıkıntı değil. Ama dediğim gibi kankalar yani gerçekten kadının gücü zekasıdır. Öteki türlü bedenini sergileyerek bir yere gelen abla veya kadın hani ama şunu da söyleyelim tabii, bak tekrar düşmek istemem ama yani bu kesinlikle kadına karışmam. Kendi hayatı, kendi özgürlüğü, istediğini yapabilir. Hani kendi bedenim diye şey var ya, tamam haklı, kendi bedeni istediğini yapabilir ama o güçlü olmaz, o zayıf olur. Güçlü dediğin aklını kullanıp bir yere gelen kadındır benim gözümde.
Neyse, konuyu fazla uzatmayacağım. Anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Siz benden daha zeki adamlarsınızdır. Neyse, ben şimdi şunu diyeceğim. Ben Twitch yayın yapmayı düşünüyorum. Eğer sohbetim hoşunuza gittiyse beklerim. Genelde saat 23.00 civarı açmayı düşünüyorum. Açıklamaya linki bırakacağım. Gelirsen sevinirim. Gelmezsen sıkıntı yok. Kafana göre neyse. Bu tarz videolarım da hoşuna gidiyorsa kanalıma abone olursan sevinirim kanka. Eğer dersen ki olmuyor, canın sağ olsun. Eyvallah. Kendine dikkat et. Yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun.